Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Squishy koleksiyonuma bakacağız. Hoppa. Squishy koleksiyonuma bakacağız. İzlerken kanala abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Ve mutlaka yorum yazmayı unutmayın. Eğer kötü bir şey varsa veya bir yeri unutmuşsam onu da yorumlara yazmanızı istiyorum. Sizden bakın. Sizden istiyorum. Neyse, uzatmadan geçmeye başlayalım. 3, 2, 1, geç. Yani geç. Arkadaşlar, ben şimdi squishy listesi hazırladım. O listeden bütün squishy'lerin adını söyleyeceğim. Listeyi de gösteriyorum hemen. Şöyle böyle katladım. Bakın mesela şöyle, çok da göstermeyeceğim. Yavaştan geçeyim hemen ben. İlk listemi şöyle alayım ben bir listeme. <laughs> İlk listedeki adı okuyorum ben size. Ad Croppy. Croppy. Hemen Croppy'yi şöyle kalsın. Croppy'yi arıyorum squishy olarak. Croppy'yi buldum. Listemizde birinci bu varmış. Bak, ben bunu çok seviyorum ve diğer bir de Chromie vardı. Onu da Elisa kuzenim yapmıştı. Onun da kanalı var. Hemen kanalın adını söyleyeyim arkadaşlar ya. Mesela et işareti var ya, et. Et işareti şöyle yuvarlak. İçinde A varmış gibi. <clears throat> E'si büyük Elisa, M'si büyük Mina Vlogs. Ama S'sinden iki tane olacak. Tabii bu hesap kapandı da. Ben size bence Mina ablamın hesabını söyleyeyim. Onu da abone olmayı unutmayın. Yani çok güzel bir hesap. Giriyorsunuz ya, girer girmez hesaba aşık oluyorsunuz. Bu arada diğer söylediğim hesabı siz artık bulamazsınız çünkü o hesap kapandı. O hesap da çok güzeldi. Elisa arkadaşım beni izliyorsa hesabın eline sağlık ve Squishy'nin eline sağlık. Bu benim Mina ablamın Squishy'si. Bunu da çok seviyorum. Şimdi çok fazla konuştum. Neyse, Mina ablamın kanalını söyleyeyim ben size. B'si küçük ben, M'si büyük Mina. Mina. İki tane A var. 01. İşte bu. Neyse, ben o zaman diğer squishy'yi götüreyim. Bu Mina ablamın yaptığı squishy. O benim kuzenim. Şimdi ikinci Elisa'nın yaptığı Kuromili şeye mi geçeceğiz? Hemen listeden bakıyorum. Şunu atayım. Böyle bakın. Bakın çok güzel sıkılıyor. Hemen ikincisini okuyayım. Kuromi. Aa, Elisa'nın yaptığı var.
Elisa'nın yaptığı da bu. Buna da çok aşık oldum. İkisini ben çok seviyorum ya. Çok güzel ikisi de. İkisi de, ay bayılıyorum ben ya. Evet, bu da çok güzel. Bunu da işte Elisa yaptı ama hesap kapandığı için gerçekten çok üzüldüm. Yeni bir hesap açar ve daha çok güzel yapar. Buradan Elisa beni duyuyorsan bence üzülmene değmez bu. Senin üzülmeni hiç istemiyorum ve Mine ablanın da, Mine ablaya da şunu söylersin. Mine ablaya da şunu söylersin. Ne diyecektim ben ya? Onun da kanalı çok güzel olduğunu söylersin. Ve senin de gerçekten kanalın çok güzeldi. Bence Elisa üzülme, kendi bir yeni kanal aç. Bence. Çünkü senin üzülmene ben de çok üzülüyorum. Ve kendi yeni bir kanal aç. Böyle gidemez. Böyle gidemez. Böyle gidemez. Neyse, tamamdır. Bu da bitti. Bunun da çok güzelmiş. Şöyle ikisi burada kalsın. Diğer elma. Elma squishy var. Elma squishy'yi kaybetmişim. Hemen durun ben de. Elma squishy'yi arayayım. Elma squishy. Elma squishy. Siz biliyor musunuz arkadaşlar? Adım mama, bir mama, küçük hayvanlar. Ne diyor? Neyse. İşte bu da elma. Ama rengini boyamayı unuttum. Bunu ben yaptım. Şu ikisi. Mesela Elisa, bu da Mine ablamın. Bunu da ben yaptım. Gerisini hiç hep ben yapıyorum zaten. Çok güzel elma squishy. Bunu da çok beğendim. Şimdi Roblox squishy, hemen ona bakayım. Burada mı? Aa arkadaşlar, hani bu şey vardı ya, onun kızını buldum. Ama bu bantlı değil. Zaten bu kart. Kart. Çok güzel. Kızı. Birbirlerine çok benziyorlar. Ana kızlar işte. Tamam, bunları da attım. Şimdi Roblox kadını bulmaya çalışıyorum. Arkadaşlar Roblox kadın yok. Şaka mı bu? Roblox kadın yok. Neyse, buna çarpı atarız biz. Pizza. Pizza kız. İşte pizza kız. Arkadaşlar ya bence bunları çok kötü yapmışım. Ve çok kötü çizmişim.
Aa, bu arada arkadaşlar hemen videoyu durdurup size bir kağıt göstereceğim. Dursun video. Şükür geldim arkadaşlar. Şöyle bir kağıt hazırlamıştım okulda. Teneffüste. Hemen gösteriyorum içini. İçine bakmak için hazır mısınız? 3, 2, 1. Bunu hazırlamıştım. Burada love yazıyor. Onun ne demek olduğunu bilmiyorsanız aşk demek. Böyle bir şey çizdim. Ben bunu YouTube'a gösterecektim. Bence bunu da çok kötü çizmişim ya. Şöyle çizmek istedim ama çok kötü çizmişim. Hadi yoruma yazın. Güzel mi çizmişim, kötü mü? Bence çok kötü çizmişim de. Neyse. Bu da burada dursun. Şimdi pizza geldi mi? Pizza kız. Heh, pizza kadın. Buydu. Bu da çok güzel çizmemişim de. Şimdi diğerine geçiyorum. Listemi hemen okuyorum. Pizza kız. Slime. Slime. Slime kız burada burada. Bakın. Çok güzel olmuş bu da. Şimdi sıradaki listede ne var? Slime. Kalp. Kalp squishy burada mı? Kalp squishy burada değil. Şimdi buna da çarpı koyarız. Hamburger. Hamburger. Hamburger squishy yapmadım ki ben. Hii, hamburger squishy yapmışım arkadaşlar. Gerisi yok arkadaşlar. Bu kadar. O sesler nerede? Üf, ayağım. Bu arada arkadaşlar yanımızda hemen tadilat var. Siz o seslere bakmayın. Neyse. Bu kadardı listemiz. Ama daha squishlerim bitmedi. Diğer squishleri de ben kafama göre yaptım. Hemen yapayım. Göstereyim. Karşınızda anne Nutella. Çok güzel oldu ama. Arkadaşlar tam sıkılacak. Şuna bakın. Tombiş tombiş. İçinde bu arada arkadaşlar biz içine poşet koyuyoruz. <laughs> Hemen bunun bebeğini de göstereyim. Hani arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. Bebeş Nutella. Hoş geldiniz. <laughs> Evet. <laughs> Hoş geldiniz arkadaşlar. Sırada bu lollipop squishy var. Bunun içine de poşet koyduk. Bakın. Tamam, bu da güzel olmuş. <laughs> Şunu da ben yaptım. İki tane ben yaptım. Bunu mesela, bunu da ben yaptım. Mesela bu karpuzu Hale diye bir arkadaşım verdi. Sınıfımdan değil ama yakın.
Bunu da Sare diye bir arkadaşım verdi. Squid Game logolu. Şimdi sonuncusuna geldik. Bu da benim en sevdiğim oldu. Avokado. Şöyle. Ama benim adımı da göstereyim mi? Dıdıdıdıt. Alya. Sizde Ayla yazıyor ama bende Alya. Burada Alya yazıyor. Şöyle. Aslında bunu tersine çevirsek şöyle. Neyse. Arkadaşlar hangileri güzel olmuştu? Oylayın bakalım. Bu videomuzdan bu kadar olsun. Görüşürüz. Bu arada arkadaşlar takipte kalın. Toca Boca yapmıştım ya ben bir kere bir videomda. Toca Boca yapmıştım ya arkadaşlar. Toca Boca hazırlamıştım. Onun serisi gelecek. Yani serisi derken evciliği gelecek. Görüşürüz. Takipte kalın. Bay bay.